Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Ben Cemre. Evet, güzel bir giriş oldu. Zaten ismim aşağıda yazmıyormuş gibi tekrardan söylemem çok doğru bir tercih. Şimdi ne yapacağımızı size anlatıyorum. Biliyorsunuz ki geçenlerde Berke ve Kürşat ikilisi bir güzel bensiz lahmacunlar, midyeler, kebaplar, aklınıza ne geliyorsa hepsini yemişler. Yemek konusunda çok hassas bir insanım. Sakın bensiz yemek yemeyin. Yiyorsanız da bana göstermeyin arkadaşım. Mukbang challenge yapmışlar. Bu beni can damarımdan vurdu. Onlar bensiz yiyorsa ben de onlarsız yerim. O iki canavarın en sevdiği şeyi aldım. Diyeceksiniz ki ama abla Mukbang Challenge'da kiminle konuşacaksın? Oh, soru cevaplı yapacağız. Buraya gelmeden önce bana soru sormanızı istedim. Bu story'deki çok güzel kokuyor ama benim dikkatimi dağılıyor. Bu story'deki soruları sizinle birlikte cevaplayacağım. Aynı zamanda da yiyeceğim. Pipet almayı unutmuşum. Pipeti düşürdüm mü acaba? Tabii ki patateslerim büyük boy. Karnım aç. Allah'ım yere sıçratıyorum, lütfen Seher görmesin. Seher benim ev arkadaşım arkadaşlar bu arada. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Geçen videoda da söylemiştim. Ay geçen video demişken ben geçen videoda niye o kadar çok utandım? Bunlar hem yiyip hem nasıl konuştular ya. Soru cevaplayacaktım bak unuttum. YouTube videosu ne zaman gelecek artık gelsin, gecikti bile. Arkadaşlar ben ev taşıyorum. Telefondu, kameraydı, hiçbiriyle ilgilenemedim. Ev kurmak gerçekten tahmin ettiğimden daha da zor bir işmiş. Bu yüzden YouTube videosu gecikti. Hepinizden çok özür diliyorum. Ne bileyim. Barbekü sosu bandırıp yemeyen de ne bileyim. Hiçbir dizide oynamayı düşündün mü? Bilmem. Neden olmasın diyorum. Ama olmaz. Kürşat kesin bunu videonun en orta yerine koyar. Abla yapmak istediğim ve yapamadığım bir şey var mı? Sanırım yok. Bunu soracaktım, açıklayacaktım. Unuttum. Ağzımı bulaştırdım değil mi? Hep bulaştırdım. Hemşire misin? ATT misin? Doktor musun? Prof musun? Bana <laughs> sürekli bu tarz sorular soruyorsunuz. Arkadaşlar ben hemşireyim. Şimdi bu videoyu izlerken Berke ile Kürşat'ın canı nasıl burger çekecek, nasıl çekecek? Oh. Benim de canım lahmacun çekmişti ama siz yemiştiniz. Bir de midye yemişler videoda. Ben videoyu izlerken midyeyi gördüm. Canım ne kadar midye çekti. Sonra gittim 50 tane midye yedim.
Ne oluyor ya? Kimin gözü kaldı? Sevgilin var mı? Var. Sevgilim eşittir hamburger. Gözlerin lens mi? Sizce lens mi? Bence değil. Değil arkadaşlar. Sorup durmayın artık. Lens falan değil. Bu arada ben renk sos istemedim ha. Çocuk bana renk sos koymuş. En sevdiğim meyve nedir? Erik, çilek, karpuz, kavun, şeftali. Kaç yaşındasınız diye soruyorsunuz. 20 yaşındayım. 13 Nisan'da doğdum. Doğum günüm geçti de biraz. Böyle bunu kafamın içine sokmak istiyorum. Abi bir önceki videom aklıma geliyor da. Gerçekten kameraya hiç bakamamışım. Çok utanmışım. Günah günah. Bana sormuş ki abla günlük makyajın nasıl? Ben makyaj yapamıyorum. Beceremiyorum yani. Video çekeceğim için biraz daha böyle nasıl diyeyim yüzüm renkli dursun <laughs> diye. Evet yüzüme şu an bir şeyler sürdüm. Normal şartlarda dışarıda falan benimle denk gelirseniz ben no make-up böyle geziyorum. Huyum. Gerçekten 3 sorudan 86'sı sevgilin var mı? Yok. Berke ile Kürşat öz kardeşim diye sormuşlar. Arkadaşlar benim tek bir tane öz kardeşim var. O da abim. Berke ile Kürşat canımın ardı. Onlar benim canımın ardı ama öz kardeşim değiller. Kardeşimler ama öz kardeşim değiller. Aklıma şu anda geldi. <laughs> Yarın benim abimin doğum günü arkadaşlar. Abicim bu videoyu izleyeceksin biliyorum. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın. İyi ki hep arkamda böyle dağ gibi durdun. Çok teşekkür ederim. Nice güzel yaşların olsun inşallah. Sevdiklerinle, seni sevenlerle. Nice yıllar abicim. Doğum günü kutlu olsun. Göbeğim mi şişti lan? Bir gününe görünmez olsaydın yapacağın ilk iş ne olurdu? Görünmez olsaydım ne yapardım biliyor musunuz? Çok samimi olduğum insanların yanına giderdim. Ve diğer insanlarla benim hakkımda nasıl konuştuklarını dinlerdim. Abla şu meşhur hareketini yapar. Aa, aslında güzel bir fikir. Telefonumda ne var? Böyle bir video çekmemi isterseniz aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Hani abla böyle bir video çekebilirsin tarzında. Veya Bu videodan sonra gelecek videoda ne istiyorsanız onu yorumlara yazın. Abanın. Yorumlara abanın. Ne olmuş canım? Abla bunu da çek. Abla şunu da çek. Şunu da bunu da şunu da şunu da şunu da çek deyin. Çünkü bende sınır yok. Burcun ne? Koç burcuyum. Ve bakın öyle güzel bir koç burcuyum ki gerçekten birçok özelliğini taşıyorum koç burcunun. Bir tek sanırım koç burçları bencil olurmuş. Öyle bir şey duydum. Yalan arkadaşlar. Asla öyle bir huyum yok. Mesleğinden memnun musun? Tabii ki de. Hiç birini dövdün mü? Ben kavgacı bir insan değilim arkadaşlar. Ben genelde konuşup çözen kişilerdenim. Sadece küçüktüm daha. Yani küçük dediğim ortaokul 6. sınıfta falandım. Bir kızı okulun arkasına çevirip kafa atmıştım. Videomun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Bakın ellerim hemen like şekli aldı, gördünüz mü? Sanırım bu YouTube'un kralı. Buraya girdikten sonra videomu likelamayı ve aşağı yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar deyip içinize bir YouTuber kaçıyor. Eğer canınız bir şeyler çektiyse affola. Canı çeken bana Instagram'da DM'den yazsın. Ona yemek sepetinden burger söyleyeceğim. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra canınız eğer ki burger çekiyorsa bana Instagram'dan yazın. Deyin ki YouTube videondan geliyorum. Canım da çok kötü burger çekti. Bana ısmarlar mısın? 2 kişiye burger ısmarlayacağım arkadaşlar. Ne ikisi lan? 3 kişiye burger ısmarlayacağım. Karar verin. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Tamam, şimdi kolamı içebilirim.